Merhaba arkadaşlar. Tüm öğrencilerimiz sınav olacak. Peki ne sınavı bu hocam? Yani nasıl bir sınav? Ortak sınavlardan, okul sınavlarınızdan hariç bir sınav. Anlatacağız birazdan. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bu sınav dediğimiz husus şu hani 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf hani karne sınavları oluyor ya. Hayır, bunlar değil. Bu tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı ortak bir sınav. Ama tabii ki 9. sınıflarda 12. sınıf sorusu gelmeyecek. Ortak dediğimize bakmayın. 9. sınıfların hepsine işte soru verilecek. Onlara da 11'lere de. Yani kısacası şöyle. Geçen sene itibariyle şöyle yapıldı. Sanırsam liselerde 2 sınıf, ortaokullarda da 2 sınıf. Tabii ki diğer sınıflar oldu mu olmadı mı hatırlamıyorum. Ama toplamda bir 5, 7, bir de 9, 10'lara sanırım geçen sene sınav yapıldı diye hatırlıyorum sadece. Bir de 12'lere de pardon 11'lere de yapıldı diye birazcık hatırlıyorum. Ama yani şunu söyleyelim. Geçen sene itibariyle yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı ortak bir sınav yaptı. Hatta resmi sitesinde de yayınlamıştı. Bu sene itibariyle de böyle bir ortak sınav olabilir. Ama bu sınavın tarihi belli değil. Yani sizlere bir tarih verilmiyor. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı yaklaşık bir gün önce, 2 gün önce duyurmuştu kendi web sitesinden. Demişti ki işte yarın itibariyle şu şu öğrenciler sınav olacak gibi bir açıklama vardı. Hatırlamıyorum şu an ne yazıyordu ama geçen sene böyle bir açıklama olduğunu zaten kanalımızda da videosu bulunuyor. Böyle bir sınav var ve ne zaman olacağı belli değil. O yüzden şunu söyleyelim. Sizler bu sınava gireceksiniz. Karnenize bir etki var mı? Hayır, ama Milli Eğitim Bakanlığı nasıl diyelim istatistiklerinde size bir etki olacak. Yani örnek veriyorum şu öğrencinin şu dersi daha iyi, şu öğrencinin şu dersi daha kötü gibi bu tarz şeyler bulunacak. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.